Vay. Körfez. Körfez'de balıktayız. Ama balık tutamadık. İlginç. Enişte burada cinekop tutmuş. Buranın sistemi farklı tabii. Karşısı neresi enişte? He? Karşısı neresi? Hangi ilçe? Topçular ilçesi ya da mahallesi. Burası Kocaeli.
Eski
Güzeller güzeli Kocaeli. Eskihisar. Tam karşıdaki Kartepe olması lazım. He? Hı?
Evet.
Değil mi? Orası Kartepe.
Oralara.
Aynen aynen. Arkadaki dağlar Kartepe.
Sis içinde görünen yer.
Bizim evden görünen Kartepe mi acaba ya? Muhtemelen.
Değil.
Benim evden ışıklar görünüyor değil mi işte? Bu ışıklar şu dağların ışığı.
Seninki o taraf yani.
He? Şunları mı görüyor? Şuradaki ışıkları. Her yerde balık var abi. Balık yok değil yani. Balığın olmadığı gün mü var kardeşim? Denizde balıktan bol bir şey yok. Lakin sistemini biliyor musun? Önemli olan o. Enişte şamandır olduğu yerde kaldı. Buna ne diyorsun? Gelmedi.
Takılmış olabilir. Gelmiş.